Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba, bakın.
Esila. Arkadaşlar merhaba. Bakın.
Bakın arkadaşlar.
Böyle bir oyun. Bu oyunun adı ne? Söyle bakalım arkadaşlara.
Halkalar var.
Twister.
Twister.
Şimdi bu oyunu nasıl oynayacağımızı biliyor musun?
Evet.
Anlat.
Mesela şurada bir çarkımız var.
Hı. Hı.
Bunu çevirdik. Kaç geldi? Ayak. Yeşil ayak. Bas.
Esila'nın ablası da geldi. Şimdi Esila'nın ablası Esila ve Esila'nın babası.
Bakın arkadaşlar. Babam ne yapacağım ben?
Orada hesap yapıyor ama maalesef.
Bak. Arkadaşlar bakın.
Seni birazdan oyuna dahil edeceğiz.
Arkadaşlar bakın şimdi ben ne yapacağım.
Şimdi arkadaşlar burada böyle renklerimiz var. Mavi, yeşil, kırmızı ve sarı.
Bakın arkadaşlar.
Esila takla atsın bir tane. Aha öyle öyle düşersin.
Aa, yine yine.
At çabuk. Aferin. Ve burada bir çarkımız var. Buradaki çarklar görüyorsunuz neler yazıyor. Sağ el, sol el. Ondan sonra elini koyuyorsun. Bu T ne olduğunu bilmiyorum ama arkada yazıyor. Bunları okuyacağız ve oyunumuza hemen başlayacağız. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Esila maskeyle değil, maske ceza. T gelirse maske takacağım. Bir yer T ile oynayacağım. Maskeyle oynayacağım. Şimdi geç bakalım anneciğim. Evet bir sürü maskeler var. Onları oynayacağız. Evet ablası çevir bakalım. Şimdi ne gelecek? Çevir. Ne geldi?
Arkadaşlar.
Sol ayak sarıya.
Esila sol ayak sarı. Bas bakalım. Tamam. Evet şimdi Esila'nın babası. Çevir bakalım. Hayır ama Esila lütfen geçer misin? Öyle şey yok. Hayır babası.
Yeniden çevireceğim.
Öyle yok. Çevir.
Esila o daireden çıkarsan yeniyorsun.
Daireden çıkma. Ne geldi?
Sol ayak mavi.
Sol ayak mavi. Bas bakalım.
Sen.
Sol ayak. Sol ayak mavi. Esi sen de. Evet şimdi çevir. Ne geldi?
Sol ayak sarıda mı zaten?
Sarıda. Bir daha çevir. Hadi çabuk. Esila hayır ama öyle dur. Hayır, öbür ayağını koyabilirsin yere. Heh, tamam öyle dur. Bekle.
Esila. Esila. Sarı.
Sol el sarı Esila.
Koy oraya kızım. Ha.
Baba bulut çıktı. Ee, hmm, bir tane elini kaldır.
Çabuk ama ayaklarımız ağrıdı ya.
İstediğin elini kaldırabilirsin. Heh.
Onu da kendime göre uyarladım bulutu. Sağ el. <laughs> Esila sağ el mavi. <laughs>
Sağ el mavi. Esila buraya geleceksin. Nasıl geleceksin? <laughs> Senin oyuna dahil ol. <laughs> Çocuk yamuldu.
Niye?
Oyuna dahil olur musun? Arkadaşlar Esila ablası oyuna dahil olsun.
Hayır. Hayır.
Evet Esila çevirsin biraz.
Üç kişi olması gerekiyor ama.
Tamam Esila. Tamam ben çevireceğim. Esila sen de geç.
Ama ben ama anne ben şimdi.
Çevir şimdi, ablası geldi. Hadi bakalım.
Biz hep yerimizde sayıyoruz. İleri gitmemiz lazım değil mi Ömer?
Sağ el
Yo, istediğin daireye
Mavi.
mavi.
koyabilirsin bu arada.
Sağ el mavi.
İstediğin daireye koyabiliyorsun.
Tamam. Çevir Esila. Ne geldi?
Bulut.
Bulut geldi. Maske. Maske cezası var. Esi maske cezası var. Maske cezası var. İstediğini seç.
Maske cezası bulut değil ki. Bulut havaya kaldırma bir elini.
Olsun, biz öyle oynuyoruz. Takacağım maskeyi şimdi ablası.
Yo, ben benim için çevirdi.
Ha babası için. Aa babası. Maske. Maske takacaksın. Ceza aldın. Aha onu takacakmış. Bakalım nasıl oldu. <laughs> Çok güzel oldu.
Tamam tamam tamam.
Çevir.
Esila öyle yaparsan hep aynı yere denk gelir
Tamam.
Dur.
ama. Böyle yap.
Sol ayak.
Böyle tutacaksın.
Sol ayak yeşil.
Tamam sol. Sol ayak yeşil abla.
Selin. Sol ayak yeşil. Evet. Çevir.
Bulut.
Bulut.
Öyle tutmaması gerekiyor.
Babasına geldi. Dur ben çevireyim. Babayı bulut gelmesin yine.
Dik tut.
Sağ el mavi.
Sağ eli mavide zaten.
Bir daha sağ el mavi de.
Ben.
Sol el yeşil.
Öyle tutmasın.
Böyle tut annem. Böyle olunca hep böyle, böyle tut. Çevir şimdi.
Ay ben.
Tamam çevir. Bakayım ne geldi. Tamam. Kızım elli kere çevirme. Sağ el mavi.
Mavide.
Mavi de olmaz öyle. Aha bulut geldi. Esi ablaya da maske var.
Hayır, bulut havaya kaldırma.
Val bulut geldi.
T. T maske.
Biz T'ye havaya kaldırma yaptık. Bulut'u ceza yaptık. Çok çabuk baba babacağı çekişiyor.
Ama şu an şeye göre oynamıyorsunuz. Benim benim
<laughs>
Anne ver.
klostrofobim var.
Ver.
Çevir dur arkadaşlar. Esin'in ablası maske takacak.
Ya ben istemiyorum takma.
Bakalım nasıl olacak. <laughs> Ama Osman baksana bana. Selin sen de <laughs> çok güzel oldular. Çevir.
Gerçekten el aleme rezil olduk ya.
Çevir. Evet süper anneciğim, böyle çok güzel. Sağ el sarı babası.
Bu çıkıyor.
Sağ el sarı.
Dur.
Çevir bir daha, görmedi arkadaşlar. Neymiş?
Ben anne ben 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 diyeceğim. Arkadaşlar ben okuyabiliyorum. Bulut.
Bulut. Babaya ne diyelim? Babası istediğini havaya kaldırabilirsin.
Şu an mı uyguluyorsunuz bunu gerçekten?
<laughs>
Şu an mı?
Oo baba ayağa kalktı. Çevir ablana. <laughs> Ayağa kalkamadı, düşüyor. Çevir kızım. Ne geldi?
Hayır, öyle hile olmaz.
Hile olmaz görüyor arkadaşlar. Hile olmaz. Hileli olmaz. Sonra arkadaşların da hile yaparlar.
Anne bakma anne bakma.
Sen bakma. Bu sağ ayak yeşil.
Bana vurma.
Evet.
Şimdi, şimdi babama bakalım.
Babana çabuk. Hızlı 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 hızlı. Sol ayak yeşil.
Şimdi yine ablama.
Sol ayak yeşil.
Zaten sol ayağım şeyde.
O zaman öbürünü koyacaksın. Tamam.
Sol ama sol el yeşil.
Sol el yeşil ablası.
Nasıl?
Gideceksin. Ha tamam. Çevir çevir siz hızlı.
Ay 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 sarı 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 sarı.
Tamam. Ye- yeşil dedi şimdi. Sol ayak sarı babası.
Aa, ama ama abla abla hile yaptı.
Sağ ayak sarı pardon.
Hile yaptı.
<laughs>
Kim?
Anne bak böyle böyle yaptı, sonra döndü böyle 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 geçirdi buraya.
Hiç mutlu değilim.
Dur.
Ay şuraya şuraya.
Ablana dur. Sağ ayak pembe Selin.
Ya.
<laughs>
Nasıl değil?
Babana. Sol ayak yeşil babası.
Şuraya
<laughs> Evet dur, yaklaştılar Esila. Yaklaştılar dur. Dur. Sağ ayak sarı Selin. <laughs> Sağ ayak sarı. Şimdi babanı çevir Esila, birbirlerine girecekler dur.
Ay.
Dur tamam.
girmek istemiyorum.
Sağ ayak mavi babası.
Hayır, hayır bu geldi.
Evet sağ ayak mavi.
Bu geldi, bu, bu, bu. Ay turuncu geldi.
Dur baban hadi.
Ay turuncu geldi, turuncu geldi işte.
Sağ ayak mavi.
Şu an duruşum hiç iyi değil ya.
Ay turuncu geldi.
Tamam.
Anne turuncu.
Gerçekten.
Çevir. Çevir. Babasına şimdi.
Bu da dur.
Sağ el mavi Selin.
Mavidi zaten. Ama değiş
Tamam ilerleyeceksin.
Baba, baba, anne, anne geldi.
değiştireceğim.
Anne baba, babam ne geldi? Aa, baba, babam bu geldi anne.
Tamam.
Duramıyorum.
Sağ ayak sarı Osman.
Babama bu geldi.
<laughs>
Hayır bulut.
Sarıya koyar mısın? <laughs> Duruşlara bak. Esin çevir.
Arkadaşlar bozuldu.
Çabuk duramıyorum çabuk.
Çabuk çabuk T gelecek. Dur T gelecek.
Şey gelmesin ama. Hile yapmayın.
T ge aha. T geldi.
Hile yaptın.
T geldi.
Hayır hile yaptın.
Selin. T geldi ne diyor biliyor musun? Üç kere kedi gibi miyavla diyor. Söyle hadi.
Miau.
<laughs> Evet.
Niye?
Evet.
Niye?
Evet bir tane daha.
Miau.
<laughs> Çevir.
Miau.
Çevir baba düşüyor çabuk.
Ben de düşüyorum şu an.
Osman T geldi. Islıkla şarkı söyle. <laughs> Arkadaşlar harika değiller mi? Evet son kez çeviriyoruz. Son kez. Son kez. T geldi.
Hayır. Hayır anne.
Ceza olarak diyorsunuz ki kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videomuza like atmayı unutmayın diyorsunuz.
Yeter.
Hadi.
Anne ama
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
anne anne yine anne yine.
Like atmayı unutmayın.
Anne yine.
Arkadaşlar hoşça kalın.
Aa, ama anne.